Sayın Rektörüm, Sayın Genel Müdürüm, Sayın Dekanım, Dekan Yardımcılarım, Ankara Bölgesi Veteriner Hekimler Odası'nın Sayın Genel Sekreteri, Veteriner Hekimleri Derneği'nin değerli başkanı, sayın hocalarım, değerli meslektaşlarım, sevgili öğrenciler ve tüm katılımcılar, ülkemizde bilimsel veteriner hekimlik eğitiminin başlamasının yüz yetmiş dokuzuncu yılını idrak ediyoruz. Bu vesileyle bu programda bulunmaktan son derece mutlu olduğumu belirtirken, sizleri Türk Veteriner Hekimleri Birliği Merkez Konseyi ve şahsım adına saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Mesleğimiz adına bu güzel program için Sayın Dekanımıza, Dekan Yardımcılarımıza ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bu vesileyle veteriner hekimleri yetiştiren eğitimin <clears throat> gerçek mimarı saygıdeğer hocalarımıza şükranlarımı sunuyorum. Ebedi hayata irtihal edenleri de rahmetle anıyorum. Değerli katılımcılar, malumunuz olduğu üzere gelişmişliğin en önemli, önemli kriterlerinden olan doğru sektörel planlamaların ilk sırasında kaliteli, istenilen düzeyde eğitim alarak iyi yetişmiş insanların mesleğine ve topluma kazandırılması gelmektedir. Yeni bilgilere ulaşmak, onları kullanmak esastır. Günümüzün gerçeği, ne kadar biliyorsanız o kadar güçlüsünüz. Bilgiyi ne kadar çok kullanıyorsanız o kadar daha güçlüsünüz. Bu online programın ve yüz yetmiş dokuzuncu yılın veteriner hekimlikte yeni yaklaşımlara ve uygulamalara vesile olmasını bu vesileyle de temenni ediyorum. Bilindiği üzere benden önceki konuşmalarda sayın konuşmacılar da beyan ettiler. Veteriner hekimlik tüm dünyada stratejik öneme sahip bir meslek olarak kabul ediliyor. Özellikle Covid on dokuz bir kez daha bu gerçeği gözler önüne sermiştir. Bu önemine binaen gelişmiş ülkeler kaliteli ve yeterli bir eğitim ve öğretim için gerekli önlemleri almaktadır. Eğitim ve öğretimde istenilen standartları olmayan bir mesleğin yarınları sıkıntılıdır, problemlidir. Çağın bilim ve teknolojisine göre normlarınızı oluşturmak, ön almak bir zorunluluk olarak ortadadır.
Sözün burasında Sayın Dekanımıza çok teşekkür ediyorum. Teknoloji kullanımı ve yapay zeka ile ilgili Türk Veteriner Hekimleri Birliği ile Ankara Veteriner Fakültesi Dekanlığı arasında iki bin yirmi bir yılında bir protokol imzalanmıştır. Bu vesileyle Sayın Dekan'a ve emeği geçen meslektaşlarımıza, hocalarımıza teşekkür ediyorum. Veteriner hekimlik mesleğinin eğitimi ülkemizde yüz yetmiş dokuz yıllık köklü bir geçmişe sahip. Türkiye'de mühendislik ve tıp okulunun ardından bildiğimiz kadarıyla e, açılan üçüncü okuldur, yüksek okuldur veteriner e, fakülteleri. Ve her dönemde veteriner fakülteleri bünyesinden önemli değerler çıkarmış, toplumun çıkarlarını her zaman meslek menfaatlerinin önünde tutmuştur. Bu saygın yapıyı korumak, geliştirmek ve bu bilinçle genç nesillerin güvenli yarınlara ulaşmasını sağlamak her veteriner hekimin görevi olmalıdır. Bunun için veteriner hekimlik mesleği iyi tanınmalı, veter, e, görev ve sorumluluklarının bilincinde olmalı. Çalışmalarımızda ve meslektaşlarımızla ilişkilerimizde meslek ahlakı ve etik ilkeleri mutlaka gözetmek gerekiyor. Aynı zamanda tabii ki diğer meslek gruplarıyla ve halkla uyumlu iş, e, ilişkiler kurulması ve da mesleğimizin saygınlığı açısından son derece önemlidir. Ben e, bu konuşmamda veteriner hekimliğin ya da veteriner hekimlik eğitiminin tarihi serüveninden ziyade bugün içinde bulunduğu sıkıntıları ve ya, <clears throat> yarına daha güvenle bakabilmenin özellikle mesleğin icrası açısından e, önemli buluyorum. Bu şekilde kısa bir e, tarihsel birkaç şeyi e, arz ettikten sonra da günümüze gelmek isterim. Şimdi bütün toplantılarda özellikle İstiklal Savaşı'nda, hatta on yedinci yüzyıl, on sekizinci yüzyılda Sayın Hocamızın belirttiği gibi Veteriner Fakültesi'nin bilimsel veteriner hekimlik eğitiminin başlamasında sığır vebası salgını, bin sekiz yüz kırk ikide de ülkemizde yine Veteriner Fakültesi'nin açılmasında sığır vebası salgını etkili olmuştur. Bu açıdan veteriner hekimler viroloji konusunda tarihi bir tecrübeye ve altyapıya sahiptir. Ve veteriner hekimlerin tarihi şanla, şerefle doludur. Bu isimleri tek tek söylemek istemiyorum ama hep söylenen Feyzi Çakmak'ın çok önemli bir sözü var. Eğer diyor veteriner hekimler olmasaydı istiklalimizi kazanamayacaktık. Ya da hala Ülkemizde sedalanan İstiklal ve İstikbal şairimiz Mehmet Akif Ersoy malumunuz bir veteriner hekimdir ve bu yıl Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kabulüyle iki bin yirmi bir yılı İstiklal ve Mehmet Akif yılı olarak kabul edilmiştir. Bu bizim iftihar ettiğimiz en önemli noktalardan bir tanesidir. Şimdi bir arkadaşımızdan rica ettim. Ya böyle bir toplantıda konuşma yapacağım, bana bir tavsiyen olur mu dedim. Şu notu sizinle paylaşmak istiyorum. İlk organik kimya kitabını yazan Osman Nuri Eralp. Yine ilk bilim kurgu romanının da yazarı. Osman Nuri Eralp'in Ahmet, Hüdayi, Yüzbaşı Kemal ve Cemil adlı öğrencileri üretmeye çalıştıkları ruh amaçlısını çalışmaları sırasında etkenin kendilerine bulaşması sebebiyle bilim şehidi olarak tarihe geçmişlerdir. Türk Veteriner Hekimleri Birliği olarak bu konuda da bazı çalışmalar içerisindeyiz.